Camiamızla tanışıklığı bulunan bayanlar şikayetçi olmaya zorlandılar. Bu dostlarımızdan İPY, mahkeme huzurunda emniyetteki ifadesini reddetti.
Bana epeyce bir resim gösterildi. Belki 70 tane gösterilmiştir. Bana şöyle dedi polis memuru. Tanıdığın, hatırladığın kişileri söyle dedi. Ben de bunu, bunu, bunu tanıyorum dedim, seçtim. Sonra onlardan bir liste yapıldı, işte yanına da, yapıştırma şeklinde, işte bu hatırladığım, cinsel saldırı eyleminde bulunmuştur, diye hepsinin yanına yapıştırıldı. Fakat şöyle bir enteresan, bana polis memuru, bana tanıdıkların hatırladıkların kimler diye sordu. Ben de orada tanıdıklarımı saydım. Ben sonra iddianamede görünce şaşırdım. Onu düzeltmek istiyorum, orada bu kişilerle anal oral ilişki yaşadım gibi bir şey yazılmış. Bu doğru değildir. Hatta, işin ilginci de şu mesela. Adnan Oktar da var o kutucukta. Onun yanında da aynı şeyi yapışık. Yani halbuki böyle bir durumum söz konusu değil.
Bu fotoğraf teşhis işlemini de, dosyamızdaki pek çok şaibeli işlemde imzası bulunan HİA isimli polis memuru yapmıştır.